Bizden bir cacık olmaz. Ben söyleyeyim.
Nasıl bir kelime o ya?
Mesela sen iki elinle bir manitayı doğrultamadın.
Ben.
Çok affedersin ama bir kızı tavlayamadın abi.
Çok ayıp. Ben. Evet. Ben.
Evet.
Ben.
Ben. Ne ben? Yavuz, sizin tanıştığınız zaman evlenen insanların çocukları oldu.
Aa, abart İsmail. Abart.
E tamam abart.
Abart.
Erken doğum oldu belki ama oldu. Oldu.
Sen ne yaptın?
Ne yaptın?
Gittin.
Aa.
İki tane hatun vardı. İkisini de tavlayamadın.
Evet.
Lavuk.
Ha.
Kim?
Lavuk.
Bak hayvanım. Atım, sığırım.
Hı, evet.
Ben yarasayım.
Evet.
Öyle deme kendine ama sonuçta sen de.
Öyleyim, öyleyim abim.
Evet, evet öyle öyle hak ediyor.
Öyleyim.
Ama yani.
Öyle.
Ben sana başka bir kelime mi konuştum? Başka bir kelime mi konuştum ben sana?
Evet, evet.
Aynı şey. Bizden bir cacık olmaz.
Evet.
O ne dedim ben lan?